Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta mı PUBG oynuyoruz ve yanımda Ahmet var.
Selam.
Hemen başlayalım. Erangel'de oynuyorum çünkü değiştiremedim.
Arkadaşlar, ben size bir şey diyeceğim. Her sabah ben abime neydi? Kapıda okuluna beklemeye giderken şey oluyor. Bekledikten sonra yukarı çıkıyor. Ya ben ilk önce babamızın telefonunu alıyorum. Sonra televizyonu açıyorum. Televizyona arada sırada bakıyorum. Öyle oluyor.
Ben de kocaman ekranda PUBG oynamaya çalışıyorum.
Bahçene
Bu arada Fatih'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Fatih o.
Fatih.
Adı ne?
Turbo Fatih.
Turbo Fatih.
Turbosu büyük, Fatih küçük. Şu an ekrana çıkar o yazı. Hatta olmazsa profiline yaparım.
Yok, direkt kanalına fotoğraf.
Aa, elmam var.
Elma var ama hiçbir can kaybettirmiyor abi.
Şu adamın kafasına elma atan ben. Aa, tamam, hangisi benim ben? Ya ben neden durdum? Getiririz. Aa, beni takip eden varmış.
Abi sahibi evde yokken, abi PUBG'nin sahibi evde yokken tek oynatıyor.
PUBG'nin sahibi evde yokken.
Evet, tabletin sahibi evde yokken tek oynatıyor diyor PUBG'yi.
Ya ben bu adamları takip almadım ki ya. Neyse, Mite'ye atlarız artık.
Mitaran 2 saat yürüyeceğim. Şuraya kadar gelirsin atlar. Bana da öyle.
Harikasın valla.
Abi ben dörtle ne güzel anı kurmuştum. Ne güzel ne güzel oynuyorduk dörtle. O sırada bir tane adamla iki tane adamı ben tekte yok etmiştim. O sırada dört arkamdan gelmiştim. Dörtle arkadaş olduk o zamanlar, ben bildim.
O adamlara baksana, İspanyol, Alman, bir de şey var.
Ha ya. Ama hepsi Türk.
Bu arada bir neydi? Birin bence Alman olmasının sebebi eski zamanlar. Yo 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 Ahmet Masum.
Abi ben bir gün sen bir yere gitmiştin ya.
Hı. Hı.
Tabletinde ne yaptığını anlatayım. İlk önce PUBG'de güzel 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 oynuyordum. O sırada 4 geldi. 4 şey yaptı bana. Beni takibe atmış. Ben de ne yapıyorsun dedim. Ama neyse dedim.
İçinden mi oyunda mı?
Sonra sinirlendim falan filan ama 4 beni korumak için yapmış. O sırada arkadaş olduk. Ne güzel anılarımız vardı. Bir baktım çatıda duruyor. NPC olmuş bir. Ondan sonra neydi ya? Ondan sonra iki adamı ben tek bir canla öldürdüm. Bir tane canım vardı, öyle öldürdüm. Sonra kendime can verdim. Sonra dörtten ayrıldım. Sonra şey olmuştu. Sonra dört beni takip ediyordu. O yüzden 4 beni korumak için yapmış. Ama o da en sonunda öldü.
Ananı ya. <coughs>
Yaralandım. İşte öyleydi. Öldüğümde ona bir şeyler diyordum. Adam var falan filan diyordum. Sonra o da kalktı falan filan, benim dediğimi yaptı.
Neyse ikinci turu da yapacağım.
Aa.
İkinci turu da yapacağım.
Abi dediğimi anladın mı? Çok güzel bir anı.
Hı hı. Ananı ya, yapacağım şey yok oldu. Neyse bu sefer bakalım uçak ne taraftan geçiyor ve planlarımızı da yapalım. Hemen şuradan paramı çıkar. Buraya tıkla. Ne ya şimdi? Bunu aç. Ne? Ya. Şimdi bu buradan. Diyorsun. Lan
Arkadaşlar tabi dediğim gibi bir tarafı var.
13. 3.
Arkadaşlar ben bu tableti abimden izin alarak kullanıyorum değil mi?
Evet, çünkü benim tabletim. Oğlum sana araba yok bana. Ben takip etmiyorum.
Abi sen hiç konuşma, ekrana yazarak konuş.
Takip etmeyeceğim. Takip etmeyeceğim. Hepinizi böyle atlatırım. Hepsi beni takip ediyor. Sen.
Sen Pochinki'ye atlıyordun hani.
Şimdi. Aa, oradan geçmiyor ki. Önümden adam geçti. O adam nerede?
Arkadaşlar PUBG oynayanlar yorumlara abim açabilirse yazsın.
Evet, şu an sadece bir Türk var. O da benim.
O da sensin.
Allah!
Ben dörtle konuştuğumda hiç ses vermedi. Çünkü başkaydı.
Bana hiçbir şey bırak. Hayvan, hayvan, hayvan. Ya onu bari bana bırak.
Bak dörtle ne güzel anı konuştuk. O da erkekti.
Her şeyi aldı ya. Oğlum bırak biraz ben alayım.
Mal ya.
Şu an sadece sargı bezi.
Sargı bezi.
Ya sonunda bir silah.
Yırt onu, yırt yırt. Yako baba, Yako baba yırt. Ben yukarı çıkıyorum.
Neden?
Canım istiyor.
Video bitene kadar çıkamaz. Tam sınır kapısını oraya atlamış. Ne yerine vektör alacağım. Oğlum adamların oraya doğru mu gitsin? Şey mi yapsam? <coughs> O taraftaymış. Hiçbir şey yok. Keşke canlı yayın açabilsem. Tamam, geldik. Senin şöyle alabilir miyiz? Çok yakından mı?
Buranın oğlum adamlar nerede? Hadi hemen oradan.
Videoyu kapattın mı?
Ya.
Niye hiç konuşmuyor?
Çünkü PUBG ile konuşulmaz.
E abi ekrana yazı yazarak konuş.
Hayır. O zaman çok zahmetli oldu PUBG oynuyorum. Ya öyle adam gördüm arkadaşlar. Nasıl şey yapıyor? Oğlum herkesi neden alacak? Attım.
Arkadaşlar keşke babam evde olsa.
Ne alaka?
Niye alaka?
Oğlum her şey vektöre gidiyor.
Vektör ne?
Silah.
Silah.
Oğlum sana araba.
Yok baba, yok baba.
Ne
Anneannemin şeyini gördüm.
Ne?
Düşmüyor.
Kim geldi baksana. Karışma. Daha gelmiş.
Abi babamlar gelmiş.
Anne de mi var?
Anne de var.
Yeah.
Ne yapıyorsun George?
Videoyu durdurmam lazım.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yanımda Ahmet'le.
<laughs>
Bakalım sürpriz konuğunuz kim?
Telefonun sesi açık abi.
Bana. Evet, Ahmet'le oynuyoruz. Ahmet nerede? Ahmet.
Bıçak.
Ahmet sen dörtsün.
Zıplıyorum.
Ay sen dörtsün, ben de üçüm. Saldırma lan. Bende elma da var. Bende elma var. Uzak dur.
Elma atmıyor ki.
Aa.
Bak elmanın hiçbir zararı yok. Abi Gel atayım sana.
Yok. Dur dur, ayağını atacağım. Dur. Sana elma atacağım.
Elmanın hiçbir zararı yok.
Niye? Dur dur ben açacağım. Önce ben sana açacağım. Ahmet. Önce ben açacağım, dur. Nasıl zararı yok?
Önüne geliyor.
Adam eline çarptı.
Abi tam bıçaklayacak.
Sen 4'sün, ben 2. Hayır ben 3. Sen beni takip et, tamam mı?
Takip ete tıkla. Arkadaşlar bu arada abimin ekranı kocaman, benim ekranım küçücük.
Ben kimseyi takip etmem. Ben mesela takipten çıkmak istiyorum. Takip et. İptal. Takip et. İptal. Kimi takip et? Bunu takip et. Devret. Sen mi atladın? Kabul. Tam tersi olacak. Ama neyse. Ne zaman atlayalım? Kim? Atlayalım. Bak şöyle düz gidelim.
Tamam ver bana 40.
Öne indir bizi.
Tamam abi.
Ben Ahmet'i takip ediyormuşum.
Ne abi ben hiçbir şey ellemedim.
Hadi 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 devam et. Ama önümüzdeki yere ineceğiz. Şura çoklayalım.
İniyoruz iniyoruz. Ben paraşütü açtığımda sen de açtın.
Açma açma.
Aç.
Kendisi açıyor.
Tamam o tarafa. Ben
Oğlum sana araba alayım. Yapamayayım. Ben şu eve gideceğim.
evlerin hep çatısına düş.
Ben de çatısına.
Abi neredesin?
Ben bir tane evin çatısındayım.
Ben de senin altındayım. Şu turuncu evdeyim ben. Aa Metoş bu.
Tamam. Mentos.
Her şey var yani. Yarar şurada yakıcı bir tane alet var.
Hayır hayır sen al. Üf, silah buldum.
Tamam alayım şu yakışıklı diyorum. Ben araba bulmaya gidiyorum.
Silah buldum.
Araba yakıcısı da var zaten.
Arabaya gerek yok. Arabaya alırız.
Gel abi. Gel 53 uşağım sende. Bak bekle.
Ya evlere şey yapsana ya. Peşimden gelip durma.
Ben şu eve bakacağım. Abi gel, bu ev iki katlı. Oha çok ağır. Aa el bombası. Aa gereklidir.
Adam yürüyor Ahmet.
Nerede?
Aha gördüm.
Sen vur, benim de silahım var. Nerede yürüyor?
Tam 1 ile 2 orada. Ben eğilerek geliyorum yanına.
Yok yok. Hehehe.
Geldim bir de yanına.
Puh.
Ben aldım.
Oğlum sana anamı ay ben işte.
Yarısını bana bırak.
Herkesin şeyini çık.
Aa abi ikimiz aynı artık. Senin ceketini aldım ben.
Tam sıkma boşuna.
Tamam benimki iyi.
Aa şurada araba var.
Tamam otomatiğe yürüyor bizimkiler.
<laughs> Otomata değil o, otomat.
Konuşuyorum. Konuşacağım şimdi. Bir de her.
Ahmet. Atma. Şey yapma. Şimdi
Şimdi arabada keyif yapabilir miyim?
arabada keyif yapacak alet yok. Arabayı süreyim.
Ben bineyim. Ben bineceğim.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şu an hastaneye git.
Çünkü.
Pochinki'ye git.
Adam var. Allah, saldır adama. Puh. Aa sen öldürdün adamı. Puh.
Beraber öldürdük ve 18 mermi var. Alayım mı?
Yok alma alma, zaten çok bir şey yok.
Tam gidip biz proları öldürelim. Vay başımıza gelen.
Allah!
Ne yapıyorsun?
Buradan gitmemiz lazım.
Aa, araç hareket ediyor galiba. Aa,
Bak bakayım.
araç hareket ediyor mu etmiyor. Abi bu benim silahım lan. Baksana her tarafı tarayacak silahımı buldu. Adam var mı ona bakacağım. Ben camdan bakıyorum araba kaybolmasın. Abi şurada yukarıda benzin var. Gereklidir.
Gerek yok. Bu arada arkadaşlar Fatih'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Adı Fatih ya.
Turbo Fatih hemen zaten köşede çıkar. Bak Fatih sen benim hiç sponsorluğumu yapmıyorsun, ben sana yapıyorum. Haksızlık ama. Sen de benimkini yap.
Fatih abimin dediği tablet bu işte. Oynuyorsun. Bir de ben pencereden babamın telefonuyla bakıyorum.
Tamam be ya.
Sen içten mi oynuyorsun?
Hayır.
Ben içten oynuyorum. Kanalizasyon buldum.
Kanalizasyon ne? Kanalizasyon. Kanalizasyon.
Abi galiba zehirli duvar var.
Koş. Koş.
Koşuyorum. Bundan sonra arabayı ben...
Koşmaktan başka bir şey yok. Koş, koş, koş. Oğlum buranın veletleri nerede?
Çok da gerekli yok bana. Lan benim buralarda adam var.
Sık adama.
Sıktım.
Yaralandı mı? Öldü mü?
Yaralandı.
Öldür onu o zaman. Burada kesin adam var. Kesin dedim.
Benim burada çok adam var. Ben iki adam bile tek tek vuruştum.
Ha, çok mermi sıktım işte.
Üç vurdu, sapka vurdu.
Bütün adamlar.
Adamda bok şeyler varmış ama yine de alayım bari. Özür dilerim. Abi arabayı senin yanına getireyim mi?
Hayır hayır, arabayı bırak.
Tamam sen benden 89 kilometresin. Ben arabanın yanındayım. Arabanın yanında duruyorum ben.
Hayır ya, ne yapıyorsun? Gel benim yanıma, bir şey olursa seni korurum.
Ya bir şey diyeceğim abi. Orada bekle çünkü sana çok uzak.
Evlere girip ben ev lootluyorum. Yani bir tane evin içindeyim.
Gel. Buldum seni.
Son gece.
Bana hesap bıraktın mı?
Al işte. Al işte bir şeyler. PUBG videosu acaba izlenir mi?
Belki de 12 alıyor.
Boş ver. Evet.
Tamam ben dışarıdayım abi. İçeride bana bir şeyler de bırak. Çünkü önemli bir şeyler varsa bana ver. Çünkü mermim yok.
Bir tane adamdan başka adam yok mu?
Bir tane adam ben öldürdüm. Şuradan bombayı alırım.
Başka adam yok mu?
Abi neredesin?
Aa, kapısı açık.
Yakındasın. Acaba buldum mu seni? Yani
<laughs>
gel. Sen evlere gir. Bak bana göre
Bizim bütün takım niye Türk? <laughs>
dışarı çıkma. Dışarıda felaket bir yağmur var.
Ya.
Ananı!
Hava güneşli mesela.
Lan felaket yağmur yağıyor dedim ya.
Ya
Ben az önceki
yalan atıyor yalan.
kız halime. Mentos aldık. Ben niye Mentos diyorum? Her bir tane alıyorum. Yardır yardır. Evi yardır. Lan bırak lan bana. Ay!
<coughs>
Abi bak şimdi eğer buralarda adam varsa ben gözetçiyim zaten.
Sen orada dur, ben burada.
Eğer adam gelirse görürler.
Oğlum ne oluyor lan? Hiç adam yok. Ben bir... Tamam Ahmet gel gel.
Karşıda çok fazla.
Oraya gir o zaman. Gir oraya.
Tamam bende bir sürü etiket var. Yani sarma bezi var diyor.
Koş Ahmet koş. Şimdi herkes oraya gelecek yine.
Tamam buradayım ben. Ben burada eğilmişim burada. Abi eğer yaralandığında söyle bana. Çünkü ben yardıma gelirim sana. Çünkü bir sürü bezim var.
Hadi gel arabanın oraya gidelim.
Beklesene, otomata mı geliyor?
Otomat. Ya o ne otomatik?
33 3. Bekle bekle. Beklesene abi ya. Bizim arabayı çaldılar.
Ha.
Lan bir bekle diyoruz.
Ahmet koşuyor. Ahmet koşuyor.
Bak benim öldürdüğüm adam çok da bir şey yoktu.
Bin. Bin. Bin sen.
Hadi gel gidelim. Arkamızda birisi mi var?
Çutur.
Abi arkamızda zehirli duvar var.
Hani? Aa,
Ananı sıkıyor bana. Bana sıkıyor. Bence
aşağıya at o zaman.
aşağı mı? Aşağı attım.
Allah'ım.
Öldü.
Adam şuradaymış ya. Yat aşağı böyle.
Canım kaçsa git.
Puh. Puh.
Mermi doldur.
X6 dürbün mü? Ama o dürbünleri.
Abi mermi doldur. Doldur mermiyi.
Hadi hemen buradan kaçmamız lazım.
Sen kaç kaç, ben burada adam var demiştim. Bir de üstümüze zehirli duvar geliyor.
İşte o yüzden kaçıyoruz.
Ananı ne patlatıyorsun? Korktum bir anda. Biraz sakinleşmem gerek.
Kaçmamız.
Acaba mentos atabiliyor mu oraya?
Mentos ne?
Bomba bak, bomba var.
Atma.
Ben böyle kaldı.
At. Attın mı şeyi?
Nereye? Atmadı.
Atma.
Hala elimde. Bir tane var.
Hadi gel.
Bırakamıyorum. Nasıl geleceğim?
Kullanma.
He, kullanmıyor. Ama oyun böyle kaldı.
Ben istiyorum. Oğlum burada bedava araba çağırma yeri varmış. Ahmet gel, bu senin araban olsun. Ya bırak şu bombayı. Senin araban olsun. Bak beni Aa, adam geliyor, adamlar geliyor.
Ben tek araba.
Adam!
Ben kurs.
Adam bana girdi, yardım et.
Ya sen kimsin?
Adama saldır.
Ananı ben de yaralandım.
Lan sesi açacağım. Yardıma gelin lan. Yardıma gelin oğlum. Ya. Beni öldüremedi bebek.
Üçe geçmek istiyorum ben.
Beni bırak sağ.
Hey.
Hey stop hey.
Hey.
Ya Ahmet sen sus.
Tamam. Lan zehirli duvar geliyor.
Bu video bu kadar olsun. Evet, Ahmet'le güzel oynadık.
Şarjım artık.
Ve bir de bu videoları editleyeceğim.
Bir de hemen unutmayın.
Montaj çekeceğim.
Ben PUBG oynamaya devam edeceğim.
Sonra ben de PUBG'ye gireceğim, Allah Allah.
Bu ne lan? Kilotlu adam var. Ben mikrofonu açık unutmuşum ya. Baba mikrofon açık. Mikrofon açık.
Şarjı bitmiş zaten. Şarjı.